Bölümde yeni olaylar yaşanacak. Heyecan, aksiyon ve kızgınlık tüm duyguları bir arada yaşanacak çok ilginç bölümün ardından yaşanacak olaylar herkesi şaşırtacak. Birazdan Cumali amcanın şok eden sahnelerinden Yamac'ın Efsun hamleleri ve öldüreceği isim kim? Diğer karakterlerle ilgili şaşırtan gelişmeleri, Cumali'nin içler acıtan halini ve Vartolu'nun sürpriz sahnesini sizlerden bahsedeceğim. Ve bunun dışında kaç bölüm sonra final yapacağı kesinleşti. Şimdi hemen videoya geçelim. Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Yamac'ın çukura gelişi ve Dostlar Kahvesi'nin önünde geldiğinde hayatının şokunu yaşamıştı. Yamac'ın mahallede yeni çekimleri gerçekleşti ve ilk defa göreceğimiz bazı karakterlerle sahnesi olacak. Yamac'ın bu durumda ilgilendirdiği tek konu Efsun olacak. Yamacı bir büyük şok da mahallenin önündeki vatandaşlarından gelecek. Yamac'ın Efsun hamlesine ve öldüreceği isme geçmeden önce bu konudan bahsedelim. Önümüzdeki bölümde adeta kara kuzuları hatırlatan bir sahne bizi bekliyor. O zamanlar olduğu gibi çukurun başında Yamaç olmayacak. Ancak tek fark var. Bu defa çukurdaki herkes mutlu ve halinden memnun. Çünkü Cumali amca çukur planı tıkır tıkır işletiyor. Ve herkesin sevgisini saygısını kazandı. Hatta yeni bölümde el öptüreceği sürpriz sahne bizi bekliyor. Öte yanda çukurun krallığını ilan eden Cumali amca İdris'in koltuğuna oturacak. Şimdi gelelim Yamac'ın Efsun hamlesine ve yeni gelişmelerle yeni bölümde Efsun'u hatırlayarak karak harekete geçmesi beklenen Yamaç iki bölüm içerisinde Efsun'a ve kızına kavuşacak. Hem önümüzdeki bölümde hem de diğer bölümde bu konu ile bir sürü aksiyon gelişecek ve diğer karakterlerle ne durumda? Hangi karakterlerin çekimi yapıldı? Şimdi gelelim bu konuya. İlk olarak Vartolu sürpriziyle başlayalım. Önümüzdeki bölümde Vartolu ve Medet çukura giriyor. Hatta mahallede Vartolu'nun yeri açıldı. Ormanlık alanda çatapat olacak. Geçtiğimiz günlerde ormanda çatapat sahnesi çekildi. Çukurda gidişat tamamen değişiyor. Son olarak bir önceki videoda bahsettiğimiz Çukur'un final tarihi ile Çukur'un bahsedelim. Çukur'un Aliço'su Rıza Kocaoğlu yaptığı net konuşmayı gösteriyorum. Yeni videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.